Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen masa Başaklar için Mart ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Şimdi üç tane toplu paranın gelişiyle başlayacak Mart ayına ortasına Başak Burcu. Burada ödemeler dengesini sağlayacağı, elinden daha önce çıkmış olan paraların geri gelmesi, kendi zararını tazmin etmesi olarak gözüküyor. Bir taşınma, bir yer değişikliği, özellikle iş yerinde bir birimden başka bir birime geçmeyi ifade ediyor burası. Bu konuda da istediği olayın gerçekleşmesi, sıkıntısından ferahlığa çıkması olarak gözüküyor. Daha öncesinde isminde B harfi olan bir kişiyle bir konuşma yapılmış, aydınlık geçtiğini düşünüyorsunuz ama bu kişinin sizin arkanızdan iş çevirdiği gözüküyor. Yani size söylediğinin tam tersini yapması ya da bu konuda hiç uğraşmaması söz konusu. O yüzden e, kandırılma duygusunu yaşayabileceğiniz bir kişi olarak gözüküyor. Dikkatli olmanızda fayda var. Büyük bir balık kısmet de sizin elinize geçecek. Bu konudaki e, olayın farkına varıp da hani e, tedbir alabilirseniz kısmetinizi de alacağınız gözüküyor. Üçlü bir vade ile ilgili ayın e, yirmi üçü veya otuz ve otuz biri tarihlerinde özellikle iki tane dileğinizin gerçekleşmesi olarak gözüküyor. Üç ayrı akrabanız bu dönem sizinle ilgili konuşmalar yapıyor ama bunlar hani çok iletişim kurduğunuz değil, neredeyse nadiren sizin hakkınızda fikri olmayan insanlar ve kendi kafalarında ürettikleri şeye inanıyorlar. O yüzden bunların yanılgıları, bunların cümleleri ve sizin kulağınıza gelen, bunu aktaran kişiler konusunda bir şeyin, bir madalyonun iki yüzü vardır ya. Mesela buradaki bu lafları aktaran kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü buradaki asıl mesele onların bunu söylerkenki hedefleri sizin insanlara e, hiç tanımadığınız ya da onlarla çok muhatap olmadığınız insanlara karşı da düşmanlık beslemenizden bu kişilerin ne çıkarı var onu bu, e, bulmanız gerekiyor. Çünkü burada bir maddiyat konusunda çıkar gözüküyor ve elinizden çıkaracağınız zaman bu paranın geri dönüşü yok. Yani bu dönem bu üç tane akrabaya para e, anlamında bir şey çıkardığınızda bu paraları geri alamayacaksınız. Bu da sizi tabii maddiyat konusunda ileriki dönemde sıkıntıya sokacak. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var.
Ayak özellikle e, parmaklarınızla veya parmağınıza yakın yerlerle ilgili e, ağrılarınızın çok olacağını gösteriyor bu dönem. E, bunlarla ilgili e, daha rahat bir ayakkabı giyme ya da e, fizik tedavi gibi bir şeyler size iyi gelecek anlamında gözüküyor. O yüzden bu dönem ayak sağlığına dikkat etmeniz gerekecek. Bir e, konuda birisinin size geçici bir süreliğine kalmaya gelme çabası olacak. E, yalnız burada duygusal anlamda sizi çok yorar bu kişi. Çünkü e, kendi yüklerini de size taşıyacak. Yani e, onun dertlerini dinlemek, kendi derdinizle boğuşurken bir de ekstra bir başkasının derdini dinlemek zorlayacak sizi. E, ve her şeyi detaylıca anlatmayacak. Sakladığı, gizlediği şeyler olacağı için sizin yarım yamalak bilgilerde bu sefer zihniniz o boşlukları doldurmaya çalışıyor. Bu sefer de e, tabii Angarya'dan e, düşünceye girmiş olacaksınız. Kendinize dert edinmiş olacaksınız. Siz bunu dert edinirken karşıdaki kişi o unuttum bile diyecek mesela. O zaman siz şaşıracaksınız. Takıntılı haliniz e, oluştuğunda, yani bir şeyi detaylıca incelediğinizde bu sefer kalbinize yük ediniyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyleri e, insanların anlattığı her şeyi e, tamamıyla can kulağıyla dinlemek yerine e, size sorduğunda ya da burada fikrin ne diye sorduğunda onu düşünmeyi adet edinirseniz, yani bu konuyu bu şekilde getirirseniz biraz daha rahat edeceksiniz. K harfindeki bir kişinin bir size teklifi var. İş, kariyer konusunda yükselişinizi sağlayacak. Bir nevi e, kıdeminizin artmasını sağlayacak. Ama bu kişinin e, sağlık problemleri var. O yüzden bazı konularda üzüntü, yani kendi derdiniz olmadan birilerinin derdini dert edinme durumunuz olacak. Bu dönem e, şurada üç tane örnek verdik, buna döndü. E, ve bu konulardan dolayı gerçekten insanlara belli mesafede yaklaşmanız gerekiyor. Hani empati yeteneğiniz çok fazla. Onun yerinde olsam ne yapardım? İşte burada şunu yapsam nasıl olur? Bu kısımlara girmeyin. Ruhunuzu daraltacaksınız. Kendi derdiniz e, yetmiyormuş gibi başkalarının dertlerini dert ediniyorsunuz. Burada insanların dertlerini düşünürken veya onlarla iletişim kurarken belli mesafede kalmayı öğrenmeniz gereken bir süreç anlaşılan bu. O yüzden e, kendine iki yüzlü olmaktan bahsetmiyorum. Sadece o an için bulunduğunuz ortamdaki konuşmaya odaklanın ama o ortamdan çıktığınızda o konuşmayı da arkanızda bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Bu sayede en azından e, yaşadığınız anın e, kıymetini bilerek yaşama şansınız daha fazla olacak arkadaşlar.
Eşya girişiniz var. Yeni bir eşya edinmek, kendinizin organize olabilmesi için veya daha rahat ders çalışabilmek, daha rahat bir olaya adapte olabilmek veya kendinizi yetiştirmek açısından mesela kendinize kitap okuma alanı açabilirsiniz veya işte bunlara benzer eşya girişiniz söz konusu olacak. Kendinize biraz daha vakit ayırabilmek için. Aile bağlarından bir kayıp var. Bu kayıp sizi zorlayacak. Ee, üzüntü anlamında. Aslında burada görmeniz gereken bir olay daha var. Bu insan mesela sizin yaptığınız bir şeyi çok yapıyor ve bu konuda da hep nankörlük gördüğünü göreceksiniz. Bu da bunun ifadesi olacak. Yani e, şimdi burada çok açık, yanlış anlaşılmaya açık bir cümle kuracağım ama mesela bazı insanlar gençliğinde e, fazlasıyla fedakarlık edip hep başkaları için çabaladığında e, yaşlılık döneminde ya da kendi hani hastalıkla ilgili bir süreçte bu olduğunda yalnız bırakıldığını göreceksiniz. Bu durumda başkaları için niye çabalıyorum ki? Yani ileride de bunun karşılığını görmediğim zaman ne için uğraşıyorum diyebilirsiniz. Bakın herkesin tekamülü ayrı ama şu var ki merkeze kendinizi alacaksınız. Ondan sonraki durumda bir çember çizeceksiniz. O halkaya belli mesafede e, empati yeteneğinizi kullanacaksınız. Bu teraziyi şaşarsanız buradaki e, üzüntüyü bu sebepten yaşarsınız. İnsanlar e, bakın yani insan en sevdiğine, evladına, annesine, babasına da bunu yapacak. Siz iyi olmazsanız hiçbir şey iyi olmayacak arkadaşlar. O yüzden temelde kendi mutluluğunuzu baz alın. Sizinle birlikte zaten sevdiklerinizin de mutlu olacağını unutmayın. O zaman bakış açınızla birlikte hayata yaşam tarzınız da biraz daha enerjik olabilmesi ya da e, mutlu olabilmek için kendinize bir şans yaratma olanağınız oluyor. Bu da e, naçizane tavsiyem olacak size. Dört ayrı yerden gelecek olan kapılar, e, olaylar var. Bu olayların her birisinde öğreneceğiniz durumlar da söz konusu ama asıl temel şey şu: aile bağlarınızla ilgili karışıklıklarda çözüm yöntemini biraz dışarıdan bakarak sağlamak zorunda kalacaksınız. Olayların içinde duygusal tepki verirseniz sıkıntıyı büyütürsünüz. O yüzden e, kendinizi de dış çerçeveden bakarak e, çözmeye çalışın.
Geyik şans, bolluk, bereket anlamında, parasal anlamdaki şansınızın geri döneceği bir süreçtesiniz. Elinizden çıkacak bir miktar para var. Bu para özellikle aile bağları ile ilgili çıkacak. Herkesin her şeyini toplamayın. Burada maddi ve manevi anlamda zarar göreceğiniz gözüküyor. Ama belli kendinize ait şansları kalbinizin ferah olacağı bir şekilde kullanırsanız daha rahat edeceksiniz. Üç ayrı müjde var. Ee, dış aile dışından ya da yurt dışındaki aile bireylerinden gelecek e, maddi anlamdaki destek de bu dönem sizi e, rahatlatacak gözüküyor. Ah, bir de e, bir şey için yol ayrımına gideceksiniz. Bu arada ev konusunda alım satımlarda sorunlar yaşayabilirsiniz ya da dolandırıcılığa maruz kalabilirsiniz. O yüzden bu dönem ev alım satımları ile ilgili bekleme sürecine girerseniz sizin için daha hayırlı olacaktır. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Mart ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım.